Oğlum sen hala yatmadın mı?
Hı hı.
Ne, ne yapıyorsun bunlarla?
E, çantamı hazırlıyorum. Yarın babamla kalacağım da.
Oğlum babanın işi başından aşkındır şimdi. Baksana bebek de bekliyorlarmış. Artık seninle uğraşamaz.
O ne demek ya?
Bak şimdi Ayşegül ablan hamile ya. Sana kardeş geliyor. Yani artık sen ikinci çocuksun.
Olmaz öyle şey ya. Ben ikinci çocuk değilim, birinci çocuğum ben.
Görürsün. Artık baban varsa yoksa kardeşinle ilgilenecek. Sen de onları çok rahatsız etme, tamam mı?
Gerçekten mi?
Hadi. Boşalt bunları, yat, tamam mı? İyi uykular.
Günaydın.
Günaydın. Bir dakika, bir dakika. Ne oluyor?
Ne oldu?
Ya bir dakika ya, bir dakika ya, bir dakika. Nereye gidiyorsun ya? Niye giyindin? Otur bir dakika. Otur.
Senin işin gücün yok mu ya?
Benim işim gücüm sensin Ayşegül.
Hmm.
Hmm. Bir şey diyeceğim. Ya bir doktora falan mı gitsen acaba ya?
Ben hastanede çalışıyorum. Ayrıca hatırlatayım, ben bir doktorum.
Onu demiyorum. Bebek için diyorum ya.
Tamam tamam, bugün bir arkadaşımı arayacağım zaten.
Oh. Oo Sinan Bey. Böyle görüntülü aramalar filan.
Ne haber baba?
İyiyim oğlum. Seni gördüm daha da iyi oldum.
Ben de yüzümü unutmuşsundur diye aradım.
Bak ya. Bu yüz hiç unutulur mu be oğlum? Dünyadaki Sinanların en tatlısı.
Oh be baba, iyi ki aramışım seni. En yakın zamanda görüşelim, olur mu?
Tamam oğlum benim. İlk fırsatta söz.
Tamam peki. Görüşürüz.
Hadi.
E oğlum konuştuk ya az önce.
Ya konuştuk da şey diyeceğim. Okuldan sonra alırsın değil mi beni?
Oğlum vallahi çok zor be. Akşam Bahri amcanlara gideceğiz biz.
E tamam, oradan sonra alırsın.
Oğlum biz geç çıkarız oradan be. Bu seferlik idare etsen.
Benimle buluşmak istemiyor musun yani şimdi?
Aa! O ne demek şimdi ya? Müsait değilim oğlum yalnızca.
Tamam baba, anladım ben. Görüşürüz.
Ne diyor?
Gel al beni dedi de alamam dedim.
Bak. Çocuğu kırma, tamam mı?
Ya yok yok tamam hallederim ben.
Bu aralar hassas zaten.
Biliyorum.
Hadi çıkalım.
Ne oldu? Buluşuyor musunuz babanla? Alacak mıyım seni? Ah, bak annen sana ne dedi? Gördün mü? Başladı ilk günden seni sallamaya.
Evet baba, bu akşam. Önemli bir şey konuşmak için sana gelmek istiyoruz.
E, tamam kızım. Çok önemliyse hemen gelin.
E, yok baba, şimdi benim hastaneye gitmem lazım. Malum Despina da yok.
Aradı mı seni hiç?
Aramadı. Ama illaki arar bugün. Yol yorgunudur şimdi.
Tamam. Akşama bekliyorum.
Tamam.
Ne diyor, ne diyor?
Bir şey demiyor. Akşam gideceğiz işte.
Bir dakika. Efendim oğlum.
Alo baba. Ee, istersen beni öğlen okulda ziyaret edebilirsin.
Ah be oğlum işim var oğlum benim. Şimdi Ayşegül ablanı bırakacağım. Oradan da işe gideceğim.
Of tamam ya, tamam.
Nasıl ya? Yüzüme kapattı.
Yandık. Eyvah eyvah.
Sen ayvayı yedin Sinan. Benim kardeşim olduğunda bir hafta sokakta yattım.
Nasıl ya?
Yani bildiğin seni unutuyorlar. Aç susuz kalıyorsun.
Ne?
Babanı filan unut. Artık varsa yoksa kardeş.
Olmaz öyle bir şey ya. Babam beni acayip sever.
Ben de öyle sanıyordum ama kardeşleri daha çok seviyorlar.
Yıkıldım şu an. Bittim ben ya. Of, bittim ya. Aha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.